Pozisyondu. Bobo hareketten Ömer'i çok iyi gördü. Arkaya koşu yaptı. Koşu kalitesi mükemmel. Ama burada yapmış olduğu en büyük hata sol sağ ayağından sol ayağına almaya çalıştığı topu orada kaybetti. Artık sağ ayağın kötüyse bile vuracaksın orada. Çünkü sağdan sola çekene kadar pozisyonunu kaybetti. Ki Ömer Bayram P T T'de de böyle maçları, böyle pozisyonları harcıyor. E, maalesef gol atma becerisi zayıf. Cenk'in bir sakatlığı var galiba.
Cenk'in ayağındaki bandajı, çorabı açılmış durumda. Orada bir darbe var mı bilmiyoruz ama evet var.
Var, var.
Bir kanaması da var. Orada herhalde Ömer Bayram'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda ayağına bir darbe aldı Cenk Gönen. Şu anda onun tedavisi yapılıyor. yirmi altı yaşındaki file bekçisi işte bu pozisyonda Ömer Bayram'la karşı karşıya kaldı. Gole izin vermedi Cenk Gönen.
Ama Cenk açıyı çok iyi kapattı. İşte biraz önce dediğim gibi soluna almaya çalıştığı için, sol ayağı güçlü olduğu için Ömer'in orada golü yapamadı. Orada kaybetti.
Korneri kullanacak Kayserispor takımı. Cenk'in tedavisi tamamlandı. Kalesine döndü Cenk Gönen. Ceza sahası içinde altı Kayserisporlu oyuncu var. Orta geldi kale sahasına, kafa vuruşu Beşiktaş savunmasından. Top yine Kayserispor'da. Cüneyt. Serkan sağ kanada. Tekrar Serkan Kurtuluş. Atiba ile mücadelesi, Serkan kurtarma çabasında Atiba. Tolgay bir çalım sol kanada bıraktı. Kayserisporlu oyuncular hemen görev bölgesi.